Çoğumuz sosyal medya kullanıyoruz. Muhtemelen siz de kullanıyorsunuzdur diye varsayıyorum ki zaten bu podcast'i dinliyorsanız ya Instagram'dan ya YouTube'dan ya da farklı bir sosyal medya aracından ulaşmışsınızdır. Çünkü oralardan paylaşıyorum ya da bilmiyorum belki Spotify ve YouTube'dan direkt olarak ulaşmış olabilirsiniz, her neyse. Konuyu fazla uzatmayayım, hemen konuya geçmek istiyorum. Fakat bu sosyal medya araçlarını kullanırken dikkat ediyor musunuz? Yani fotoğraf atarken özellikle bu fotoğraflarım acaba bir gün farklı kişilerin ellerine geçebilir mi? Yani tabii ki hackerlıktan bahsetmiyorum burada. Şöyle anlatayım daha doğrusu. Eğer sosyal medya hesabınız herkese açık bir profilse bu sosyal medyada paylaştığınız görsellerin farklı ellere geçip değiştirilme ihtimallerini düşünüyor musunuz? Elbette bu zaten yapılıyordu. Yani Photoshop aracılığıyla yapılabiliyordu. Fakat bunun yapım süreci biraz uzun oluyordu ve gerçekçi bir fotoğraf yapmak profesyonellik gerektiriyordu. Yani herkes yapamıyordu öyle. Fakat artık yapay zeka sayesinde bunu yapmak mümkün. Hatta bunu başka birinin yapmasına da gerek yok. Kendiniz bile yapabilirsiniz bunu. Sadece belli algoritmaları kullanarak yapay zeka ile birlikte bu artık fotoğrafları kendiniz düzenleyebilirsiniz. Hatta istediğiniz çoğu şeyi de yapabilirsiniz diyebilirim sizlere. Tabii ki ben podcast'te buna değinmeyeceğim. Yani nasıl yapacağınıza değinmeyeceğim. Eğer bunu merak ediyorsanız web sitemizden hemen myunilab.net'ten ulaşabilirsiniz tüm detaylara. Her neyse, gelelim tekrar konumuza. Bu fotoğrafları düzenlemekten bahsediyordum. Evet, bu gerçekten aslında bir yönden olumlu bir şey ama bir yönden de olumsuz. Biz olumlu yönünden bahsedelim istiyorum. Olumlu yönü şöyle. Örneğin siz İstanbul'da bir semtte fotoğraf çekildiğinizi varsayalım. Fakat sizler diyorsunuz ki ben İstanbul'da değil de farklı bir şehirde ya da farklı bir ülkede çekilmek istiyorum. Şehirden kastım Türkiye'de bir şehir olsun. Örneğin Kapadokya'da bir fotoğraf çekilmek istiyorsunuz. İlla Kapadokya'ya gitmenize gerek yok. Yani yapay zeka sayesinde Kapadokya'da farklı hallerde, farklı durumlarda, farklı pozlarda yani fotoğraflar çekilebilirsiniz. Evet, yapay zeka bize bunu sağlıyor. Fakat dediğim gibi Kapadokya'da da değil, farklı bir ülkede de, örneğin Paris'te ya da Los Angeles'ta ya da Tokyo'da fotoğraflar çekilebilirsiniz. Yani oraya gitmeden yapay zeka sayesinde oralara götürülebilirsiniz diye diyebilirim artık. Peki bu nasıl oluyor? Yani yapay zeka bunları nasıl işliyor diye sorabilirsiniz. Tabii ki yapay zekanın burada büyük bir datası var ve bu dataları kullanarak sizleri oralara götürmeyi sağlıyor. Bu fotoğrafları, yani sizin fotoğraflarınızı sadece bir fotoğraftan yapamaz bunu, onu da unutmayın, hemen söyleyeyim onu da. Birden fazla fotoğrafınız olursa çözünürlük anlamında yüksek eldeler elde edebilirsiniz. Yani daha başarılı sonuçlara ulaşabilirsiniz.
Bu fotoğraflarınızı sisteme yükledikten sonra yapay zeka sizlere en mantıklı görselleri sunmaya çalışıyor. Tabii ki burada önemli bir kısım var. Burada prompt, yani sizlerin verebileceğiniz etiketler de bulunuyor. Sizler bu etiketleri vererek örneğin şöyle diyeyim, Tokyo'da bir kafede kahve içiyorum deyip oraya o şekilde yazarsanız size gerçekten de Tokyo'da bir kahve içen birini gösterecek ve o kişi de tabii ki siz olacaksınız. Onu algoritmaya bırakacaksınız. Birkaç dakika sonra tüm verileriniz oraya işlenmiş olacak ve sizlere gerçekten Tokyo'da sanki kahve içiyormuş gibi görüntüler verecek. Ve gerçekten ilginç aslında, bir yönden olumlu bir şey dediğim gibi. Sizleri farklı farklı fotoğraflarda, farklı farklı karelerde gösterebilecek bu durum. Ancak olumsuz kısmına da geçmek istiyorum şimdi. Çünkü olumsuz kısmı bence gerçekten olumsuz, yani üzebilir. Çünkü şöyle bir şey var ki sizlerin fotoğraflarını kullanarak bazı kötü niyetli insanlar yasa dışı şeyleri yapmaya bile zorlayabilir. Bu ne demek oluyor? Mesela örneğin bir fotoğrafınızı sosyal medya yüklediğinizde ve bu herkese açık bir profil olduğunda fotoğraflarınızı alıp bunları yapay zeka sayesinde yasa dışı şekillerde arka planlara ekleyip sizi bambaşka kişilere çevirebilirler. Artık buradaki hayal gücünü size bırakıyorum. Ne kadar kötü şeyler olabileceğini siz düşünün artık. Yani gerçekten sorun büyük diyebilirim bu konu hakkında. Fakat yapay zekayı geliştiren araştırmacılar tabii ki bunları da düşünmüşler ve bununla ilgili bazı kısıtlamalar yayınladıklarını söylüyorlar. Fakat bu biraz karmaşık bir şey. Çünkü burada bir yapay zekadan bahsediyoruz ve bu yapay zekanın bazı açıkları da mevcut. Yani bu açıklardan yararlanılırsa gerçekten sorunların ne kadar büyük olabileceğini tahmin edebilirsiniz. Örneğin tabii ki sizler belki ünlüsünüz, belki de değilsiniz, bilemiyorum artık. Fakat şunu unutmayın, eğer ünlü biriyseniz başınız daha da büyük dertte. Çünkü şöyle ki bir politikacı olduğunuzu düşünün. Bu sayede bir politikacının ne kadar büyük sorunlar <laughs> yaşayabileceğini tahmin etmek zor olmamalı. Çünkü farklı şekillerde sizleri durumlara sokabilirler. Çok yanlış şekillerde yanlış ellere geçebilir bu teknoloji. Ve dediğim gibi bu teknoloji ücretsiz bir şekilde herkese açık. Yani şu an siz de girip yapabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok tabii, <laughs> yanlış kullanmazsanız dikkat edin lütfen ona da. Peki bir grup insan çıkıp da bu yapay zekayı durdurmaya çalışmıyor mu? Yani insanlar bu içerikleri üretirken bir sınırlandırmayla karşılaşmayacak mı? Yani buna karşı bir önlem alınmıyor mu kısaca? Ki hayır, tabii ki alınıyor. MIT araştırmacıları tarafından yapılan bir çalışma ile birlikte bir teknoloji üretilmiş. Daha doğrusu bir yazılım üretilmiş.
Bu yazılımın adı ise PhotoGuard, yani fotoğrafımı koru tarzında bir ismi var. Sadece MIT de değil tabii ki. Bununla ilgili Intel'de, evet Intel'i biliyorsunuz, bu çipleri üreten şirketten bahsediyorum. Intel'de deepfake videoların artık anında tespit edilebileceği bir yapay zeka da geliştirmiş. Evet, kendileri bir yapay zeka geliştirmiş. Yapay zekanın adı da Fake Catcher, yani sahteyi yakalama gibi bir anlamı var. Yani bu sayede herkes fake videolar üretebilir fakat fake videoların artık tanınması, yani bulunması çok kolay bir şekilde de olabilecek yapay zekaların sayesinde. Aslında burada yapay zekanın bir yapay zeka dedektörü de olabiliyor diyebiliriz. Ki aslında bu olumlu bir şey çünkü sonuçta burada olabilecek senaryoları tahmin etmek çok zor olmamalı. Dünya bir kaosa bile sürüklenebilir bu nedenle. Cidden gerçekten çok kötü yollara girebiliriz bu nedenle. Fakat bu olaya karşı yapılan başka şeyler de olabilir. Örneğin şundan bahsedelim. Bence yapay zekanın bu fotoğraflarının engellenmesindeki en önemli faktör bizleriz. Yani biz insanlarız. Burada zaman çok önemli bir faktör. Yani biz insanlar olarak zamanı doğru bir şekilde değerlendirirsek, yani şundan bahsediyorum, kısa süre içinde yapay zeka hakkında bilgilenirsek bu sorunları kolay bir şekilde atlatabiliriz. Yani farkındalık arttıkça kültürümüz sonunda bu sorunları hafifletebilir diyebilirim. Gördüğümüz her fotoğrafın kökeninin çok daha önemli hale gelebileceğini bilmemiz lazım artık. Yani burada fotoğraflara bakarken artık 2 defa bakmamız gerekebilir. Hatta 3, belki de 4 defa bakmamız gerekebilecek. Neyse ki yeni çıkan algoritmalar, örneğin Intel'in, örneğin MIT'deki çalışmacıların ortaya çıkardığı yapay zekalarla birlikte bu yapay zekanın ürettiği fotoğrafları anlayabileceğiz.